Evine hoş geldin Ali Yüzbaşı.
Asıl sen evine hoş geldin.
Evime mi?
E benden çok sen yaşıyorsun bu evde.
Peki. Öyle olsun bakalım. Hoş buldum. Sen bana çiçek mi aldın? Hı? Ya niye saklıyorsun çiçeklerimi? Bakayım bakayım.
Yani aslında sana değil. Yani sana da olabilir de. O manada değil.
Hı. Hangi manada değil?
Bunları trafik ışıklarında bir tane böyle çok tatlı bir kız zorla sattı açıkçası. O yüzden.
Öyle olsun bakalım. Ama ben yine de teşekkür ederim.